Biraz sonra hep beraber dolaşacağımız ve tadına bakacağımız aronya bitkisi. Aronya bitkisinin dışında katma değeri yüksek tıbbi ve aromatik bitkilerin yaygınlaştırılması için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Ee, Nallıhan bölgesinde başladığımız e, faaliyetlerimizin sonuçları gayet iyi geldi. Bunları yaygınlaştırarak tüm ilde özellikle küçük e, üreticilerimizde ekolojisi uygun yerlerde farklı ürünlerin girilmesiyle çiftçi gelirini maksimize etmek gibi bir hedefle devam ediyoruz. Bütün faaliyetlerimiz bitkisel e, desteklerin dışında hayvancılık faaliyetlerimiz, su ürünleri faaliyetlerimiz de yoğun bir şekilde arkadaşlarımızca yürütülmektedir.
Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. İlgi ve alakanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Yeni genç bir e, bitki Türkiye için genç ama hem Amerika hem Rusya hem de Avrupa'da tanınan bilinen bir meyveyi size tanıtmak üzere burada e, bulunuyoruz. Burası Gölbaşı Günalan Köyü Aybarsan Çiftliği Aronya Bahçeleridir. Burada bahçede daha evvelden de bir e, çalışmamız olduydu. Sayın Mansur Başkan'la beraber bundan on on iki yıl evvel oturup konuştuğumuzda kendilerinin Ankara çiftçisinin yüzünü güldürecek bir e, bitki çeşitliliği, e, kazanç elde edebilecekleri e, bir bitkilerden hazırlayalım dediler. Ben de burada kendime göre e, Ankara'da yetişebilecek bölgenin durumuna göre hem sosyolojik, ekolojik durumuna göre neler yapabilirdi? Ufak ufak bir model olarak yaptım, hazırladım. Tabii bunların çok noksanı var. Bu noksanları da tamamlamak üzere e, her bölgede yetişebilecek olan e, meyvelerden ve bitkilerden çeşitleri burada e, sergiledik.